Yine uzun bir top. Svensson ve Güray ikilisi birlikte hamle yaptı. Svensson müdahale etti, hemen kullanıldı atış. Djenepo cezaları yerde buldu kendini. Hakem devam ettiriyor. Djenepo görüntüde, pozisyonun içinde işte yaşananlar. Hemen kullanılmıştı taç atışı. Gedson Fernandes ve Musa Djenepo arasında yaşananlar görüntüde. Rashica gönderdi içeriye doğru, bir kafa üst direk. Beşiktaş gole çok yaklaştı Semih Kılıçsoy. İyi noktada, iyi açıda kafayı vuruyor Semih, üst direk ve top dışarı çıkıyor. Semih Kılıçsoy ayakta kalıyor, sıyrıldı rakibinden. Bu arada bir sakatlık var. İkili mücadelede Semih, pozisyon devam ediyor. Cezalara girdi, tehlike var. Şut savunmadan Veysel. Veysel son anda ayak koydu topa. Rafa Silva ayağının dışıyla Gedson Fernandes'e, Pirinç tereddüt etti. Gedson Fernandes ortaya dönemedi. İki hamlede Pirinç. Kenan Pirinç'te kaldı top. Masuaku geriye doğru. El Musrati topu kontrol edemiyor ama Svensson tekrar El Musrati dediğim anda maçın ilk sarı kartı. El Musrati'ye çıktı. kırk birinci dakika. Sınırdaki oyunculardan biriydi ve cezalı duruma düşüyor gördüğü bu sarı kart sonrasında El Musrati sevgili seyirciler. Van de Streek, Larsson, Kaluzinski'den ortaya doğru Rafa Silva'nın müdahalesi ve sarı kart çıktı. Rafa Silva maçtaki ikinci sarı kart. İlk yarıda El Musrati görmüştü sarı kartı. Rafa Silva da sınırda olan oyunculardı ve El Musrati'den sonra Rafa Silva da böylece cezalı duruma düşüyor sevgili seyirciler. Rafa Silva aradan döndü Ernest Muçi'ye. Muçi. Kaluzinski karşılıyor onu. Sola doğru Joao Mario. Pas içeriye doğru şimdi. Immobile dokunamadı. Ciro Immobile. Savunma arkasına böyle sarktı. İstediği kafa vuruşunu yapamıyor. Bünyamin peşinde. Joao Mario Bünyamin mücadelesi. Joao Mario kaybetti ama Antalyasporlu oyuncu da topu kaybediyor Gedson Fernandes. Kazandı topu aradan içeriye doğru. Immobile açıdan aldı. Cezaların içinde havalandırdı. Bir kafa gol! Immobile ortaladı. Rafa Silva attı. yetmiş dokuzuncu dakika. Beşiktaş bir sıfır önde. Rafa Silva.
Bomboş kalıyor kale alanında. Kafayı vuruyor ve golü atıyor Silva. İşte golün öncesi. Gedson Fernandes rakibinden böyle sıyrıldı. Ciro Immobile ceza alana baktı. İyi orta. Bomboş. Rafa Silva. on Antalyaspor sıfır, Beşiktaş bir. Bünyamin. Townsend dönemedi arkadaşına. Immobile yine savunma arkasına sarktı. Ciro Immobile ceza alanı içinde karşı karşıya. Immobile şut. Top ağlarda ama offside, offside. Immobile'nin gol sevinci kısa sürüyor. Esat Sancaktar bu pozisyonda offside bayrağını kaldırdı. Bir ortada ceza alanına indi. Bir kafa Mert, ikinci hamle Uduokhai. Mert Günok devamında hakem oyunu durdurdu, faulü verdi. Antalyaspor'un beraberliğe yaklaşan. Ters kanada doğru. Van der Streek yetişme çabasında son bir gayrete dokundu. Ceza alanı indi top. Tehlike var. Gol pozisyonu. Açılma vuruş, gol. Top ağlara gitti. Top ağlara gitti. bir bir oldu. Erdal attı. Sevinme sırası Antalyaspor'da. Dakika seksen beş. Rafa Silva'nın golüne cevap veriyor Erdal. on Antalyaspor bir, Beşiktaş bir. Beşiktaş oyuncular hakemin yanında. İşte pozisyon. Bu ikili mücadele ve kale alanında topun dibine girdi Erdal. Mert Günok'u mağlup etti. Ve maç bitti sevgili seyirciler. Antalya'da kazanan yok. Trendyol Süper Lig'de yirmi birinci haftada on Antalyaspor Beşiktaş maçı bir bir berabere tamamlanıyor.